de Almanya'nın bu test, bu virüste iyi bir sınav vermesi aslında çok önemli. Almanya Avrupa'nın ekonomik motoru ve Avrupa eğer bu krizden çıkacaksa özellikle bu krizin yarattığı finansal buhrandan çıkacaksa bir bakıma Almanya'nın cömertliği sayesinde çıkacak. Yani Almanya bir şekilde çökmüş olan İtalyan ekonomisini, çökmüş olan İspanyol ekonomisini sırtlamak zorunda kalacak. Nasıl sırtlamak zorunda kalacak? Bunlara mesela bonolar verecek ve faizleri fazla arttırmayacak bir şekilde Keynesci politikalarla talebi canlandırmaya çalışacak. Bu arada tabii ekonominin canlanması için her şeyden önce bu virüsün kontrol altına alınması gerekiyor. Yani iki tartışma birbirinden bağımsız yapılıyor bazen ama aslında ekonominin canlanması bu virüsün bir şekilde bu sağlık krizinin kontrol altına alınmasına bağlı. Burada da Almanya başarılı bir sınav veriyor gene.